Nerede kaldı kardeş? Bir kahve istedik ya. Hadi verin de şöyle.
Nazlı Hanım'ın kahvesini getirin.
Oh.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Tadını çıkarayım.
Şimdi daha dikkatle dinlediğimde,
Oh, sefam olsun.
afiyet olsun.
Allah'ım.
Şimdi daha dikkatle dinlediğimde bir şey fark ettiniz mi? Nazlı Hanım'ın erkek kardeşi, Nazlı Hanım burada değilken ve
Oh, kahvelerin tadını. Oh, oh, herkes görsün bakın nasıl sefa ile içeyim.
oh yarasın, yarasın inşallah. Nazlı Hanım, bir saniye lafımı bitireyim.
Evet, koymamışlar.
Nazlı Hanım Antep'e gidene kadar, kardeşinin kapısına dayanana kadar Nazlı Hanım'a karşı olan, Nurgül tarafı olan erkek kardeşi bir anda fikir değiştirdi. Yani Nazlı Hanım'ın aile üzerinde bir otoritesi de var. Onu fark ettiniz mi? Fark ettiniz. Hatta Emre'nin babaannesi buraya canlı yayında geldi kadın. Bir şeyler anlatmaya çalıştı, Emre'ye sahip çıkmaya çalıştı. Nazlı Hanım'a karşı geldi. O da gitti yazık.
Daha kimler gidici be Seda Hanım.
Gitti.
Hele bekle.
Bu herkesi gönderir buradan.
Onun bütün sülalesi de gelse onları da gönderirim. Emin ol.
O zaman ben dün de hissettim. Bunu söyledim size, hatırlayın. Nurgül taktik değiştirdi dedim. Bunun altında bir şey var. Burada kayınvalide adayıyla gelin adayı arasında kıyasıya bir rekabet var
He, o benden hiçbir şey aşık atamaz. Sen geç onu. O ne yaparsa yapsın boş.
diyorsun. Peki o zaman kapı açılsın.
Kesinlikle. Evelallah. Benim sürprizler herhalde. <laughs>
Çok gitme.
Neler oluyor?
Dans edelim.
Boş boş. Boş boş. Boş verin siz onları, boş. Boş. Teşt altında kavurma. Nurgül karşımda durma. Gözlerin çapaklanmış. Mademi bulandırma. Yere. Del gelinlik böyle basmadan şey de giysen umurumda bile değil. Yalandan yere böyle kendi kendine oynat.
Bir kavga nasıl da hoyrat, savaşırken savrulurken büyüttü hayat. Ben sensiz yapayalnızdım, suyum oldu, aşım oldu ama aşksızdım. Bir vurgundu geçtiğim yollar, düşe kalka yaşanırmış öğretir yıllar. Ben sensiz yapayalnızdım, koca dünya dönüyordu içinde yoktu. Sevdanı bulmak yıllar sürdü, hoş geldin gönlüme, kaderin güldü. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. İyi günde kötü günde sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. İyi günde kötü günde sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Bir sabahsız geceydi ruhum, Gün misali gözlerinde güneşi buldum. Bir dertli rüzgardım estim. Umudum sen, huzurum sen, yeniden doğdum. Sevdanı bulmak yıllar sürdü. Hoş geldin gönlüme, kaderim güldü. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. İyi günde kötü günde sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. İyi günde kötü günde sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme.
Küller başına konar senin. Küller senin baş. Allah seni yer göğü alada kurtulan.
Kurban olurum sana. Seni verene bana kurban olurum ya.
Teho, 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 teho. Gender gender oynatıyla.
Annenle
O gelinlik giyilir de o nikah biraz zor kıyılır.
senin savaşın arasında kalmaktan çok yoruldum.
Nazlı Hanım'ın elinden kahve düştü ya.
Mahşerde kıyılacak o nikah mahşerde.
Anlamadım.
Nurgül. Kendine gel. Kendi kendine gelin güve olma.
Anne ne diyorsun?
Küller başına.
Ne var izin versen ne güzel oldular
Annenle senin savaşının arasında
Çok gerçekten Seda Hanım güzel mi görüyor?
bak. Ne var?
Vallahi ben senin gözünde bir sorun var diye düşüneceğim ha.
Vallahi güzel görünüyor.
İyi bak hele.
Kızma bana da. Biz böyle bunu istiyoruz ya, konuşamadım sinirden.
Güzel görmesek bağ yutturucular.
Ne var ya?
Teho. Teho.
Ne var izin versen de kıysak şu nikahı şurada.
Teho, teho. Kendinizi oynatmayın da geçin oturun bir kenara.
Hadi bir he de şöyle dönün el ele.
Gelinlik giymenen gelin olunmaz.
Kardeşimize teşekkür ediyoruz.
O nikah anca mahşerde kıyılır, mahşerde.
Anne deme ya. Ne diyorsun anne ya?
He, mahşerde seni ya yere gömerim ya da öbür tarafa gönderirim.
He gömersin.
Yere. İki dünya bir araya gelse nikah yok.
Şimdi bana kızıyorsun biliyorum ama bak şu güzelliğe bak.
Kendinizi oynatmayın. Kendi kendinize gelin güve oluyor. Gerçekten mi Seda Hanım ya?
Değil mi? Ne var? Ne yaptılar?
Vallahi billahi ben anlamıyorum.
Evlenmek istiyorlar. Gel he de kıyayım nikahı.
Seda Hanım gerçekten gözleriniz net görüyor mu aşkım? Bir bak hele gerçekten çok mu güzel?
Görüyor. Görüyor.
Görmesen bağ yutturucuyuz ya.
Bak ne güzeller bak.
Yapmayın ya.
Bak ya.
Ben bir karabiberim, yuvarlanır giderim.
Melek.
Çok konuşma Nurgül, oğlumu alır buradan giderim. Nah nikah kıyarımsa. Yere.
Mikrofonsuz Şadıman.
Yere, yere Nurgül, Nurgül,
Sakin,
Senin o
yere.
sakin.
dediğin değil, kaynana gider kaynana.
Yok ben Nurgül'e yapıştırdım, var mı bir diyecek? Yere.
Sultan alır mısın mikrofonu tatlım? Sakin.
Nurgül çok güzel olmuşsun.
Çok.
Çok güzel olmuş.
Tebrik ederim Emre ikinizi.
Çok. Bebek gibi.
Nazlı Hanım kusura bakma son çırpınışların.
Yavrum.
Ya bırakın bırakın.
Öyle güzel yakıştılar ki.
Benim adım Nazlı'ysa
Kıyacağız nikahı, boşa çabalıyorsun.
küller başıysa. Genler genlere gelin güveye olan bunlar herhalde.
Nazlı Hanım'a hepimiz rica edelim. Nikah memuru kapının arkasında.
Hele bir gelsin. O nikah masasını alır kafasını ikisinin de geçirmezsem insan değilim. Gelsin oraya. Gelsin gelsin çağırın. Nereden o nikah memuru gelsin.
Kız anam ne var he desen.
İki dünya bir araya gelse.
Oğlum vazgeçmiyor, oğlum.
Kendinin babasının dedesinin neyse. Benim ağzımın bokunu akıtmayın kurban olayım susun.
Ama bak ben burada yapmazsam bunlar gidip dışarıda evlenecekler.
Yeterince sinirlendim ha. Cehennemin dibine evlensinler. Bu kadar kepazeliğe ne gerek vardı?
Bir şey
Cehennem ola gide dışarıda
Tövbe.
söyleyebilirsin.
evlenirlerdi.
İstediğini söyleyebilirsin. Karışmıyorum.
Hadi
Denksiz.
İstediğini söyleyebilirsin Nurgül.
aferin. Oh, oh buyurun. Konuş kız.
Yani benim söyleyeceğim şey sana.
Oynatma. Teho.
Bizim ne kadar ciddi olduğumuzu zaten şu anda herkes gördü.
Teho.
Vallahi annenle senin savaşın arasında da kalmaktan yoruldum.
Teho.
Bu kararı sen vereceksin.
Teho.
Senin
Teho.
yani doğru adımlar atıyor yani senin kararların bunlar. Ben buraya kadar gelmişim, gelinimi beğenmişim her şey. Senin kararın yani, nikah memuru orada.
Tabii.
Gelsin kıysın. Annem mi ben mi?
İyiyse gelsin.
Annem mi ben mi yani?
Nurgül elimi bırakma ya. Bana bunu yapma yani.
Yok, elini bırakmıyorum.
Bana bunu yapma yani.
Elini bırakmıyorum.
Bu kadar hazırlandık, giyinlendik.
Emir gelin, emir gelin, penceresi demir gelin. Oğlanı ben doğurdum, gel ayakkabımı gemir gelin. Ah!
Anne.
Ay bu Nazlı Hanım da ay böyle ben böyle şeyler duymadım.
Geldi hadi.
Neydi o?
Ben de duymadım.
Emir gelinle gelin.
Emir gelin, emir gelin, penceresi demir gelin. Oğlanı ben doğurdum, gel ayakkabımı gemir gelin.
Kemirsen vereceksin mi?
Şunun türküsü var mı acaba?
Değil ayakkabımı nereye gemirirsen gemir.
Ne dedi?
Geç onları.
Kemirsen vereceksin mi dedim artık ya.
Unut gitsin.
Yıldım ya.
Unut gitsin.
Gelinlik insan böyle biraz yumuşar ya.
Mümkün değil.
Ayakkabıyı kemirirmişiz seninle ikimiz.
<laughs> Vereceksin yapalım ya.
Kendi kendine gelin gibi olayım.
Tövbe ya Rabbim tövbe.
Bunlar kendiler kendine gelin gibi oluyor yazık.
Anne.
Anam.
Anne. Vallahi ben yoruldum ya.
Emre cehennem ol git gözümün önünden vallahi evlat katil edeceksin çocuğum. Hadi yavrum.
Yol ver artık.
Tövbe.
Hadi.
Tövbe diyorum.
Bak nikah memuru hazır.
Tövbe.
Hadi o nikah memurunu imam şeye çevirmeyek sonra başka şeye çevirmeyek.
Evlenelim. He?
Nikah memuruna gerek yok. İmama falan çevirmeyek.
Emre, senin annenin hakkındaki gelin belli.
Anne yol ver. Bak nikah memuru burada.
Hiç zorlama bence.
Hazır.
Emre.
İzin vereceksin.
Cenaze imamımız da var bak yanımızda.
Biz de anne
Emre.
ne dedi bana biliyor musun?
Eğer en sonunda bekleyin. Bekleyin.
Çok öyle bir laf söyledi ki Nurgül.
Cenaze imamım burada diyorum. Cenaze imamım.
Bekleyin, bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Eğer burada olmasına Nazlı Hanım burada oturduğu müddetçe izin vermeyecekse ne yapacağız biliyor musunuz? Yani ne yapın ya da beni karıştırmayın Nazlı Hanım'la beni karıştırmayın. Ne yapın? Gidin dışarıda evlenin, burada düğün yapalım.
Allah Allah. Hele bir yapsınlar. Benim için içeri de dışarı da fark etmiyor bacım. Hele bir etsinler de göreyim.
Ya annesinin hakkındaki gelin adayı belli.
Boylarını postlarının ölçüsünü şeyini alayım metre metre.
Burada tercihi tek yapacak Emre Deveci.
Emre.
Ya ver şey.
Buraya kender kenderi oynatmak için giymiş garibanlar kender kenderi gösteriyor.
Bak ne güzel olmuş. Bak bak bak.
Çok mu güzel olmuş? Vay!
Git şöyle. Ha bak. Bak nasıl güzel.
Lan bana bakın, getirmeyin oraya.
Su gibi su gibi kız. Maşallah. Masa hazır.
Daha nerede bulacaksın?
Ulan kafayız mı güzel? Ne içtiniz? Bana da söyleyin de ben de içeyim. Bana da kafayı yapsın.
Tercihini yapacaksın şu anda Emre.
Anne yeter artık ya. Kurban olayım yeter ya. Yapma ya.
Ne oluyor la?
Emre, tercihini yapacaksın.
Ne oluyor? Nikah masası.
Seni paramparça ederim ha.
Getireyim mi?
Bunların, ama bir şey söyleyeceğim.
Çocuk.
Bunların hiçbirinden benim haberim yok. Oğlun hazırlamış.
Oğlumun böyle var ya kanında boğarım, öyle bir şey olamaz.
Vallahi bana sadece dedi ki, Emre dedi ki bana, bir şey söylüyorum Nazlı Hanım.
Ha?
Bak burada şakayla karışık espriler bilmem neler şakayla karışık konuşuyoruz ama inan bunlardan haberim yok. Emre bana dedi ki abla bir sürprizim var bana bıraksana dedi.
Bana bak Seda Hanım, balım günahım senin boynuna attım.
Dedim annenle beni karşı karşıya getirme Emre. Aha.
Bir, o imza atılırsa burayı katarım.
Bir.
İki, ayıp olmasın, kimse mükellef olmasın.
Sana şimdi şok olacağım bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Senin oğlun gitmiş müracaat etmiş.
Müracaatı gidip cenaze törenine de müracaat edin. Ondan sonra gideyim başka şeye de müracaat edin. Hiç önemli değil.
Tövbe tövbe.
Benim için müracaat, benim için o defter ellerinde imzalanmayacak.
Hiç ya
Niyeyse yapsınlar.
Sen
mutlu günümüzü böyle yapma vallahi bak.
Allah belamı versin.
selamı
Yine yanında yapalım dedik.
Giderim nüfus dairesine, babasını da alırım.
kavlemin Rabbim.
Gider, eğer senin kütükten adını sildirmezsem Allah bana kulum demesin.
Çok dokunuyor bana ama ya. Vallahi bana çok dokunuyor annemin söyledikleri.
Hah.
Artık benim
Büyük konuşuyor.
Selamın kavlemin Rabbim.
çok çok zoruma gidiyor benim artık.
Sen de sus. Büyük konuşuyor. Bundan daha kötü ne olabilir ya? Şu sansalata bak. Şu beş kağıt etmez insanların haline bak hele.
Ver Mustafa. Ver.
Ne oluyor?
Bizim suçumuz yok. Oğlun hazırlamış. Bizim suçumuz yok.
Lanet gelsin oğluma.
Aha getir.
Ben sana
Ya bak, bak
Getirin getirin.
dedim ya gönlün olacak ya
Nazlı.
Bakın arkadaşlar, burada kötü şeyler olur.
olacak. Yoksa
Bakın mükellef değilim. Bakın ben kendimi tutamam.
Bunlar her şeyi teker teker sokuyor içeri bak.
Ayıp olmasın. Söyleyeyim. Hadi. Cesaretiniz varsa şuraya indirin.
ben şunun bir tanesini alayım. Yavaş yavaş insanlar ciddi olduğumuzu anlasınlar bizim.
Demir inşallah. O demir inşallah. Bir iki kişiyi götürür inşallah.
Tövbe ya Rabbim tövbe.
He?
Getirin. Mustafa'm getirir misin onu da?
Getir getir. Getir.
Gel aşkım.
Şu tarafta oturayım.
Getir hele. Getir hele.
Yok, yok.
Lan bana bak.
Anne yapma bak anne.
Ya bir bırakın hele.
Anne bırak ya anne.
Ya bir geç şu tarafa.
Anne. Anne.
Geçin şu tarafa ya. Yok böyle bir şey, böyle bir şey olamaz.
Anne.
Tamam sakin.
O nikah masasına oturamazlar kardeş.
Sakin.
Ya yeter artık vallahi ben çıldıracağım ha.
<coughs>
Yeter anne.
Bak yaptım bak sesimi yükseltmeyeyim diyorum.
Kes!
Yaptığına bak ya. Adamsın, saygı duyuyorum anne. Anne yapma bana bunu.
O masa buraya gelsin de gör gününü.
Anne gelse ne olacak? Burada zaten masa.
Gelemez, oturamazsın.
Yapma. Bu kadar giyindik hazırlandık. Ben müracaatı yaptım.
Oturamazsın, yediririm sana o nikah defterini.
Ben müracaatı yaptım anne.
Şerefsiz evladıyım, yediririm sana o nikah defterini.
Anne iyilikle söylüyoruz olmuyor, kötülükle söylüyoruz olmuyor.
Hadi imzala. Hadi imzala.
Ben ne yapacağım? Çıldırdım ya.
İnşallah sen akıl hastanesine götüreyim de gerçekten senin aklında bir şey var.
Evet buradan sonra gideceğim yer belli. Sadi Konuk.
Çok mu kibar bir şey alayım verdik?
Yapma anne.
Şimdi Emre bir sakin ol. Nazlı Hanım sen de sakin ol. Sanıyorum Emre'nin düşüncesi şöyleydi.
Ha.
Eğer ben müracaatı yaparsam annemin yüreği soğur.
Ha. Ya.
Nurgül'e de gelinliği giydirirsem belki izni alırım.
Ha. He.
Nikah masasını da orada hazırlatırım.
Çok yumuşadım.
Annem de milyonların önünde insafa gelir, izin verir diye düşündü çocuk.
Çok yumuşadım.
Aynen öyle düşündüm Seda.
Beni daha beter çileden çıkarttı.
Öyle.
Çok yumuşadım ya kurbanım. Bakın saygımı bozmak istemeyeyim.
Ama inan bak, inan benim haberim yok. İnan haberim yok.
Bakın saygımı bozmak istemeyeyim. Bakın bu kadar insan içinde kendimi düşürmek istemeyeyim. Seviyemi indirmek. Bakın beni seviyesiz yapmayın. Vallahi kendime ben mukayyet olamam.
Estağfurullah. Estağfurullah. Seni çok seviyoruz ya.
Kendimden mükellef değilim arkadaşlar. Herkese söyleyeyim. Değilim kendimden mükellef.
Her şey hazır. Bir onayı veriyorsun. Biz nikahımızı yapıyoruz, mutlu mesut oluyoruz.
Vereceğim.
Sen de benimle hiç uğraşmıyorsun anne. Bitti gitti, hiç uğraşmıyorsun.
Vereceğim oğlum. Mahşere gidek vereyim sana.
Benimle uğraşma ya. Beni sil, beni isteme.
Vereceğim.
Ben sevdiğim kadını olayım, mutlu olayım artık yeter ya. Beni isteme anne, ne yapayım ya? Yapacak bir şey yok.
Al al.
Gönlün olsun diyorum olmuyor, olsun diyorum olmuyor.
Hadi al. Hadi al. Al al. Hadi al da göreyim seni.
Olmuyor ya. Her şey burada. Götürmeyin abi, getirin buraya.
O buraya gelmeyecek.
Götürmeyin.
Onu kafana geçiririm.
Yok yok yok, getirmeyin. Getirmeyin.
Kafasına geçiririm ne demek götürmeyi.
Alın onları. Sandalyeyi de buradan alın.
Heh.
Alın. Görmek istemiyor Nazlı Hanım.
Yazık. Yazık yani şimdi beni durup dururken öbür tarafa cezaevine falan göndermeyin.
Çünkü Nazlı Hanım'ın
Yazık günah. Daha gencim. Çoluk çocuk için demirlerin arkasına girmek istemiyorum.
Emre'nin ve Nurgül'ün neden burada olduklarını anladınız mı? Yani Nazlı Hanım dışarıda da bu nikahın yapılmasına karşı.
Asla.
Belki ben yumuşatırım diye buraya geldiler ama efendim Safiyeciğim.
Asla.
Seda Hanım, Nurgül gerçekten çok güzel bir gelin olmuş.
Çok.
Çok.
Ay.
Çok güzel ama Nurgül 3 gün önce, 4 gün önce Emre'yi yanına yakıştırmıyordu.
Dert gele.
Nasıl bir taktik yaptı ki böyle? Emre annesiyle Nurgül arasındaki dengeyi güzel kursaydı Nurgül Hanım, çünkü arada zaman zaman kızım diyor, yavrum diyor, Nurgülcüm diyor.
Nasıl?
Yani Emre düzgün bir taktik uygulasaydı şu an eminim Nurgül'ü kabul edecekti.
Ama konuştuk onları, yazık ya. Emre'ye de yazık. Bak şimdi Şadıman sana kızdı. Al Safiye. Konuş Şadıman. Al bak.
Ya Allah aşkına ne diyorsun sen Safiye?
Ne diyorum? Emre'nin yaptığı, baştan yaptığı hatadan bahsediyorum.
Hayır, hiç de yanlış değil. İlk bak, iki gönül bir olunca samanlık seyran olur bir.
Yaptı.
Samanlık başka bir şey de olur ha.
Birbirlerini seviyorlar. Bak, Ben sana gene söylüyorum. Yine de söyleyeceğim, yine de söyleyeceğim.
Ne söylersen söyle, buradan giriyor buradan çıkıyor.
Biraz merhamet. Bak oğlum mahvolmuş vaziyette.
Ben çok merhametli bir insanım. Beni bu hale bunlar getirdi.
Ya bir şans tanı ne olur? Bir şans tanı.
4 senedir ben yaşadığımı bilin. Bilir bilmez konuşmayın oradan.
Şaduman abla. Şaduman abla
Benim canım sağ olduğu sürece orada elini imza
Bir sakin.
Emre
atılamaz.
Bir dakika. Safiye.
annesiyle Nurgül arasında ikili oynadı.
Tamam sakin.
Ha?
Hiç de öyle bir şey yok.
Lafları bitsin.
Öyle oldu.
Safiye oturup orada kendi kendine konuşma. İki gönül bir olunca kimseye bir şey düşmüyor.
Niye? İşine mi gelmiyor?
Yılmaz abi.
Olmuyor işte gördüğün gibi. Anne onayı olmadan olmuyor.
Peki Yılmaz abi.
Yani.
Nazlı Hanım, Allah'ım bize güzel bir nimet vermiş.
Buyur.
Nedir biliyor musunuz?
Çok şükür. Ne nimeti?
Unutmak. Bazı şeyleri unutacaksın, görmeyeceksin, affedeceksin. Bugün simitleri aldım. Simitçi İlyas ustamız var.
Hı.
Nazlı Hanım dedi kabul etsin Küçükçekmece.
Hı. Simiti hediye mi edecek?
Bütün gün simitleri hediye vereceğim dedi.
Sağ. Bir sene boyunca sana bedava mı vereceğim?
Nazlı Hanım'a dedi bilinçaltı temizliği lazım dedi. Lütfen unut onları.
Kardeş kurbanım sağ ol. Allah razı olsun dayı.
Efendim Emel. Emel'e verin mikrofonu.
Hürmetlerimi sunayım sana. Beni konuşturma hadi.
Seda Hanım o kadar güzel olmuşlar ki, o kadar yakışmışlar ki.
Çok.
Emre tebrik ederim yavrum seni böyle bir kızı seçtiğin için.
Vay. Seha.
Yolunuz açık olsun, yolunuz açık olsun.
Emelciğim sana bir gözlük alayım. İstersen buradan çıktıktan sonra sana bir gözlük göz doktoruna
Normal değil bu kadın ya.
Gerek yok hayatım, gerek yok.
götüreyim yani.
Ben
Tamam bir sakin. Bir sakin ne olursunuz.
Göz doktoruna götüreyim yavrum.
Şu yaşadıklarımız normal değil dedi.
Şu maskaralığa bak ya.
Nurgül diyor ki yaşadığımız normal değil. Nazlı Hanım normal davranmıyor diyor.
Niye? Ben neyim?
Ya
Normal davranmayayım da ne yapayım? Üstlerine mi çıkayım? Ha burada oturayım.
hani kararlarımıza saygı duyman gerekmiyor mu? Kaç yaşında kadınsın?
Yok. Duymayayım.
Ama duymak zorundasın.
Duymayayım. Niye duyayım sana saygıyı? Bu kadar yaptın, kastın, kavurdun 4 yıldır. Kanamı haraba koydun demedin de şurada kalsın demedin. Ondan sonra da bunu utanmadan giydin karşıma çıktın he.
Şöyle bakıyorum da, şöyle bakıyorum ki de iyi ki de yapmışım.
Seni alkışlayayım ben. Seni alkışlayayım. Aferin sana,
Tamam.
Ya Emre, senin annenin kafasındaki gelin adayı belli.
aferin. Heh.
Gözde miymiş neymiş.
Evet Gözde.
Sen artık sen tercihini yapacaksın
Canım benim.
Nurgül gözdeyim özde değil.
yani.
Ben seni istiyorum. Seninle evlenmek istiyorum. Başka kimse istemiyorum ya. Bana bunu şey yapma, şartlandırma ya. Kurban olduğum yapma yani.
Pardon, siz bura ne diye çıktınız?
He? Biz buraya evlenmek için çıktık anne.
Siz bura ne diye? Geç onu.
Biz buraya evlenmek için çıktık.
Başka ne diye çıktılar? Buraya benim onayımı almaya çıkmadılar mı Seda Hanım?
Evet, evet.
Onayım yok da. İstemiyorum. Kısa kelime. İstemiyorum kardeşim. Var mı bir diyeceğiniz? Kendi kendinize gelin gibi olun. Yok gelinlik giyik, yok şunu yapıp bu yok. Geçin onları ya.
Düştü mü modun Nurgül?
Ama hey yavrum hey.
Yok ya düşme ya. Sonuna kadar gideceğiz. Evet, sonuna kadar.
He he. He.
Neyse.